Herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. Sabah sabah böyle işlerin peşine düştüm. Açılışımı yapmadan önce aslında açılışımı yapabilirdim ama midem uyandığımdan beri çok kötü. Aslında dün, dün de midem ağrıyordu. Bugün de ağrıyor. Yani ağrıyor ve yanıyor. iki üç gündür mide sorunu yaşıyorum. Bugün daha kötü uyandığım için böyle sessiz sakin, böyle soğuk terler döke döke işlerime başladım. Belki dedim öğleden sonra hani yatarım, dinlenirim. O yüzden biraz evi toparlayayım. O yüzden de böyle sizinle konuşmadan işlerimi güçlerimi yaptım. Şimdi bir kahve içeceğiz. Dünden yaptığım kurabiyelerden birer tane yanlarına koydum. Böyle mis köpüklü kahvemizi içelim önce. Böyle midem rahatladı. Ben de hemen dedim ki o fırsatta yemeğimi yapayım. E, dolma planlamıştım. Aslında kızartma planlamıştım da. E, sonra dolmalıklarım vardı. Biraz fazlaydı. Biraz dedim dolma yapayım. Biraz dedim kızartma yapayım. Bir de dedim canım tarhana çorbası istedi. Yanına tarhana çorbası yapacağım. Bir aksilik çıkmazsa. E, domates dolmasını çok sevdiğim için hemen bir tane büyük domatesi ikiye böldüm. Şu tenceremi kullanayım dedim. Küçük tencerem bu tencere. Şöyle baktım ne kadar alacak diye, bu kadar yeterli gelir. Burada biraz dolmalıklarım şey kaldı, fazla kaldı. Bunları da buzdolabı poşetine koyacağım şöyle. Şu şekilde. Bunları da böyle buzluğa koyacağım. Burada da dokuz on tane var. Gene kışın kullanılır. Dursun burada. Bunlar şu içe, içinden çıkardığım domateslerim. Onları rendeleyeceğim. İç harcını hazırlarken şimdi bunları da dolduracağız nasipse. Arkasından kızartma için henüz erken. Kızartmayı da ilerleyen saatlerde yaparım artık. Önce şu harcı bir halledeyim. Hiç sevmediğim dolma harcı çünkü. İç harcımı hazırladım hemen. iki tane soğan rendeledim. iki üç tane domates rendeledim. İçinde kimyon var, tuz var, kuru nane var. Bu dolma için diğer dolma işlerinden farklı oluyor. Bir de ne var?
Sebzelerin kurusu var. Burada kurumuş kabak, kurumuş kereviz, kurumuş pırasa ve biberlerin kuruları var. Ee, biraz da nar ekşisi var. Ve bu harç böyle o kadar güzel oluyor ki dolmada. Ee, saydım şunları. Onların karşılığında tam dolu olmayacak şekilde birer kaşık da e, bulgur ve pirincimden ilave ettim. Ve bu harcı şimdi güzelce içlerine dolduracağım. Sonra da pişiririz. Sebzeli e, dolmam pişti. Böyle çok güzel görünüyor. Ee, burada da kızartmam var. Domatesli sarımsaklı sos yaptım ona da. Tarhana çorbası yapmak e, canım istemedi. Zaten iştahım da ona gitti. Valla bunlar yeterli gelecektir bize. Yanına da işte biraz yoğurt falan çıkaracağım. Öyle bu akşam menümüzü hazırlamış oldum. Yemeğimizi yedik. Saatler de altı buçuk oldu. Altı buçuğu bile geçiyor. Yediye doğru yol almıştır belki. E, Hilltown'a doğru gidiyoruz oğlumla. Buraya da yeni bir e, böyle parkur burası ama daha girmedi. Valla server alanı gibi bir şeyler. Güvenliği var ama e, iş faaliyete geç. Şöyle değişik değişik kulvarlar yapmış. Herhalde bir dahaki yaza falan açılır. Öyle gelir bir bakarız biz de. Şuradan girişini yapmışlar. Biz şimdi arka tarafından yürüyoruz. Geçen gün de bakmıştım buradan yürürken. Daha az şeyler vardı. Birazcık daha ilerlemiş şu anda. Halk Park'a kadar geldim. Burayı seviyorum böyle. Ferah, önü açık ya.
Şöyle göstereyim etrafı da. Burada tahtalardan görünmüyor ama şöyle aradan. Burası da böyle bir köprü. Şurası cam. Ya kışın güzel oluyor. Altta su doluyor ya o zaman yağmur suları. <laughs> Burada yürümesi biraz böyle insanı şey yapıyor. Heyecanlandırıyor. Şurada da zaten hemen ileride de şey var. Hilton var. Hemen oraya gireriz. Mağazalara gireceğiz biraz. Ondan sonra akşamüstü, akşam olunca da artık döneriz akşamüstü zaten şu anda. Ne dedim ben acaba? Ve geldik. Güneş de hafif hafif batıyor, güzel oldu.
Biraz gelince dinlendik. Şu anda saatlerimiz ona geliyor. Bir kahve yaptım kendime. Vallahi biraz artık keyif zamanı, azıcık yorulmuşuz sanki. Mağazalara baktık baktık. Ne aldık? İçecekle dondurma aldık geldik. Hiçbir şey de almadık. Şurada da tavada közlenmiş darı olacak inşallah bu. Oğlum haşlama sevmiyor. O közlenme seviyor. Ona da darı közlüyoruz orada. Ben ne yapıyorum? Müsaadenizi isteyip videomu sonlandırıyorum. Bugünlük benden bu kadar olsun. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve tabii ki abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.